Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Omix X dört yüz sim kartla hafıza kartı nasıl takılır onu sizlere paylaşacağım. Sim kartla hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabilirsiniz. Kendi iğnesi olmadığı zaman geçici olarak ne yapabilirim diyorsanız normal iğne, dikiş iğnesi ya da toplu iğneyle açabilirsiniz. Fakat ucu sivri oldukları için biraz ucunda kestirmeniz gerekir. Kestirdikten sonra ucu biraz köreltin, sürekli değil geçici olarak kullanabilirsiniz. Ucu kestirmesem, sivri ucunu açarsam ne mi olur? Hemen anlatıyorum. Şöyle yuvaya takıyoruz ya. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman ucu sivri ya, bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı olur. Ekran sim yatağa zarar görür. Ama ucunda kestirdikten sonra geçici olarak kullanabilirsiniz. Şimdi kendi iğnesiyle açalım. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yaş sistemi mekanizma var. Bastırdığınız zaman atıyor zaten. Şu şekilde. Evet, Omix X dört yüz iki tane sim kartı aynı anda takabilirsiniz. Bir tane Türk Telekom, bir tane de Vodafone ya da bir tane Vodafone, diğeri Turkcell takabilirsiniz. Ve aynı zamanda hafıza kartı beraberinde takabilirsiniz. Çünkü bazı modellerde hafıza kartı taktığı zaman ikinci sim kartı takamıyorsunuz. Fakat Omix X dört yüz modelinde iki sim kartı ve hafıza kartı beraberinde kullanabilirsiniz. Şöyle yuvaya takıyoruz. Takmadan önce çift tarafları arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi her iki sim kartın simgesi de geldi. Şebeke simgeleri geldi. Bataryanın hemen arkasında. Diyelim ki sim kartı taktınız ama şebeke gelmedi. Telefonu bir kez kapatıp açmanız gerekir. Kapatıp açtıktan sonra şebeke gelecektir. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.